Evet, selamlar, iyi pazarlar. Afyon Çimento'ya bakıyoruz. En son ne zaman bir çimentocu bakmıştım hatırlamıyorum. Oh, şimdi açtım. Evet, ilk gördüğümle başlıyorum yani. Ama şuradan bir hacimleri de açalım da hacimleri de bir görelim. Bunlar da önemli çünkü. Biraz tarayıcım ağırlaştı. O yüzden birazcık takıla takıla işlem yapıyor nedense. Evet, ilk gördüğümle başlıyorum. Sol omuz, baş, sağ omuz. Yani böyle bir görünüm var. Maalesef bir omuz baş, omuz oluşumu onaysız olarak mevcut ama onaysız olarak. Yani onayı nasıl oluyor? Boyun çizgisi kırıldığı zaman bu onayını alır arkadaşlar. Boyun çizgisi de 3.76'lık Fibo desteği desek maalesef yanılmış olmayız. 3.76 aşağı kırıldığı zaman burada bir omuz baş omuzun teyidi anlamına gelebilir ve yine aşağı yukarı boyun çizgisini ölçer de aşağı indirirsek 2.54 gibi bir fiyatın ta giden bir trendin öncüsü olma ihtimali de var arkadaşlar. Tabii yani bu bir ihtimal. Bu ihtimalin gerçekleşmesi için önce 3.76'lık seviyenin aşağı doğru kırılması gerekiyor. Yani ben ilk gördüğümü söyledim. Görüntü bu şekilde karşıma çıktı. Yani artık baka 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 grafiklere bir şeye bakarken hani belki beyin otomatik tarıyor gibi böyle zıp diye ilk görmen gereken şeyi zaten görüyorsun. Onun haricinde gördükten sonra da bir şey aramıyorsun. O yüzden ben burada bir şey aramıyorum. 3.76'lık seviye ilk gözüme çarpan çok kritik bir seviye. Onun altında %61.80'lik Fibo seviyesi var. O da 3.26'da ve daha aşağıda da 2.90'lık destek seviyemiz Fibo %50 gözüküyor. Ama eğer burası bir omuz baş omuz onayı alırsa, bir kırılım gerçekleşirse ki bu omuz baş omuzu açılı çizmek de mümkün. Aynı bu şekilde düz de ele almak mümkün. Buradaki bir sarkma bu yani ihlal mi? Pek ihlal saymayabiliriz bunu. İhlal olmayabilir.
Bir de açılı bir omuz baş omuz olması için yine tepelerde de bir açı gerçekleşmiş olması lazım. Bu biraz daha düz bir omuz baş omuza benziyor. Bu bir ihlal olarak bunu ele almazsak ki ihlal olmama ihtimali var arkadaşlar. 3.76 dediğim gibi dikkat edilmesi gereken ciddi bir seviye haline almış. 3.76'nın altında satışlar hızlanabilir. Bir de çimentocuların durumunu da göz önünde bulundurursak pivot noktaları biraz aşağıda kaldı. Dolayısıyla pivot ne kadar aşağıdaysa satış sertliği o kadar yüksek olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü maliyetler aşağıda demektir. Satışlar rahat gerçekleşir. MACD'ye baktığımız zaman MACD'de de yani daha henüz bir kesişim yok. Bu bir kesişim diyemeyiz. Fiilen kesmemiş ama kısada, MACD'nin kısasında biraz durum sıkıntılı. Bir aşağı düşüş yönünde MACD başını çevirmiş durumda. ADX gücünü kaybetmiş. Benden paso demiş yani. 18.20 puanlara kadar gerilemiş. Bu akım gücünü ölçtüğümüz bir gösterge. DI'ye baktığımız zaman da DI negatif, DI pozitifi yani yeşili aşağıdan kesmiş ve görünümü tersine döndürmüş. Burası da yine artık bu tahtada alıcıların değil satıcıların sözü geçer demek istiyor bize. Yine hepsini boş verip bir şey arıyorum ama yani boş vereyim diyorum indikatörü şuyu buyu. Yani arkadaşlar görünüm bu, eğer şöyle söyleyeyim yani bu görünümün terse dönmesi için bir tane seviye var önümüzde. 4.41'in üstünde kalıcılık. Yani burası aşılmadığı müddetçe buradaki tehlike devam eder. Buradaki 3.76 kritikliğini korur. Yani açar, yukarı gider. Abi bunu destekleyen, bakın yukarı hareketleri destekleyen bir haber akışı olursa tamam. O zaman aşağıdaki seviyeler gündemi yukarıdaki seviyeler kadar işgal etmez. Ama bir haber akışı da olmazsa 4.41 geçilmediği sürece 3.76 kritikliğini korur bana göre. Yani şimdi buna bakan başka arkadaşlar da vardır. Onlar nasıl yorumlarlar bilemem ama burada ilk göze çarpan şey maalesef bir omuz baş omuz. İsterseniz bunu açılı çizin.
Bakın şöyle açılı çizin. İsterseniz düz çizin. Burada omuz baş onaysız, altını çiziyorum. Onaysız bir omuz baş omuz olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Dediğim gibi onayı alması için 3.76'nın kırılması lazım. Maalesef gördüğüm ilk şey bu. Başka da dikkatimi çeken herhangi bir şey yok bu tahtada. Teşekkürler, iyi günler.